Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlere silah deseni, kıyafet ve araç deseni nasıl alınır onu göstereceğim. Ekstra olarak modifikasyon malzeme parçası nasıl onu göstereceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Buradan bu görevleri yaparak uğurlu para biriktirerek modifikasyon parçası ve ekstra olarak araç desenleri, silah desenleri alabilirsiniz. Şimdi onları da göstereceğim. Şimdi sizlere nasıl alabileceğinizi ve silah desenlerini göstereyim. Buradan ister araç deseni, ister motor deseni, ister silah deseni alabilirsiniz. Ben daha önce araç deseni aldım. Lobi popülerlik veya modifikasyon malzeme parçası bedava birçok şeyleri alabilirsiniz. Sizlerden ricam bu emeğimin karşılığı olarak videoya bir beğeni atmanız ve videoyu sonuna kadar izlemeniz. Şimdi sizlere daha fazla nasıl uğurlu parayı alabiliriz onu göstereceğim. Bu arada bildirimleri açmadıysanız açmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni sezon geldiğinde sizlere harika bug'lar ve gizli taktikler yayınlayacağım. Buradaki sandıkları açarak uğurlu para biriktirebilirsiniz. Ekstra olarak sizlere nasıl başka modifikasyon malzeme parçası alabilirsiniz onları da göstereceğim. Videoyu atlamadan izleyin. Buradan görevler kısmına tıklıyoruz. Çağrı jetonu olan kısma geliyoruz, ödül ala basıyorsunuz. Ekstra olarak buradan yine modifikasyon malzeme parçası alabilirsiniz. İsterseniz şans çarkı da alabilirsiniz ve yine silah deseni B P'de alabilirsiniz. Şimdi dükkan kısmına geliyoruz. Buradan da U C ile yine modifikasyon malzeme parçası alabilirsiniz. Niye hazineler kısmından da modifikasyon malzeme parçası olabilir.